Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
yirmi dört Aralık iki bin yirmi beş Çarşamba günü toplanan Başkanlar Kurulumuz iş yerlerinde ve ülkemizde yaşanan sorunların yanında M E S ile sürmekte olan grup toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde gelinen aşamayı değerlendirmiştir arkadaşlar.
Mes, mes, şaşırma, sabrımızı taşırma.
Mes, mes, şaşırma, sabrımızı taşırma. Mes, mes, şaşırma, sabrımızı taşırma.
Bu değerlendirmeler ışığında Genel Yönetim Kurulumuz aşağıdaki eylem kararlarını almıştır. Gelen üretimden gelen gücün kullanılmasına iki bin yirmi beş Aralık Perşembe, iki Ocak iki bin yirmi altı Cuma ve sekiz Ocak iki bin yirmi altı Perşembe günlerinde de devam edilecektir. iki bin yirmi altı Cuma günü Bursa Mudanya'da yani yarın yürüyüş ve kitlesel basın açıklaması yapılacaktır. Kokart takma etkinliğimiz devam edecektir.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi beş Pazartesi gününden itibaren ikinci bir karara kadar fazla mesailer kesilecek ve fazla mesaiye kalınmayacaktır. Grev kararlarının alınması sonrasında tüm temsilcilerimiz tam gün izinli olacak ve grev hazırlıklarının etkin biçimde hayata geçirilmesi için çalışmalarını yapacaklardır. Metal işçileri hakları için mücadeleleri yükselterek sürdürülecektir. Biz kazanacağız çünkü haklıyız ve güçlüyüz. Yaşasın metal işçilerinin onurlu mücadelesi diyorum. Basın açıklamamızı burada bitiriyoruz, bitiriyoruz arkadaşlar. Yaşasın onurlu mücadelemiz.
Yaşasın onurlu mücadelemiz. Yaşasın onurlu mücadelemiz.
Sağ olun arkadaşlar.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Gelirde adalet, vergide adalet.
Gelirde adalet, vergide
Adalet gelirde, adalet vergide, adalet.
Yavaş yavaş.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Mes, mes, şaşırma, sabrımızı taşırma.
Mes, mes, şaşırma, sabrımızı taşırma. Mes, mes, şaşırma, sabrımızı taşırma.
Başkan makine gidiyormuş.
Sadaka değil, toplu sözleşme.
Sadaka değil, toplu sözleşme. Sadaka değil, toplu sözleşme. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Zafer dilenen emeklinin olacak. Zafer dilenen.